İsrail Orta Doğu'da olmasına rağmen Avrupa'da nasıl futbol oynayabiliyor? Çok tuhaf değil mi? Bu tuhaflığı açıklamak için önce zamanda geriye gitmek gerek. Hikaye bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail Devleti'nin kurulmasıyla başlıyor. Filistin halkının nakbasıyla sonuçlanan bu süreç, Batı'nın İsrail'in uluslararası alandaki varlığını kabul ettirmeye yönelik çabalarını beraberinde getirdi. E tabi bu çabalar futbolu da kapsıyordu. İsrail bin dokuz yüz elli dört yılında Asya Futbol Konfederasyonu'na üye oldu. Ancak bu durum bölgedeki ülkeler tarafından büyük bir direnişle karşılandı. İsrail'in bölgedeki diğer ülkelerle ilişkileri hızla geriledi. bin dokuz yüz elli sekizde ülkenin Dünya Kupası elemelerine katılma hakkı olmasına rağmen tek bir maç dahi oynayamadı. Çünkü diğer ülkeler İsrail'le oynamayı reddetti. Durum bin dokuz yüz altmış yedide İsrail'in Filistin topraklarını ve diğer bölgeleri işgal etmesiyle daha da kötüleşti. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kuveyt, İsrail'i Asya Futbol Konfederasyonu'ndan çıkarma girişiminde bulundu ve bu çaba başarılı oldu. Bu İsrail'in futbol arenasındaki varlığını tehdit eden bir dönüm noktasıydı ve bir ilkti. İsrail boykot ediliyordu. Ülkeler İsrail'in meşrutiyetini sorguluyor ve onu Orta Doğu'da Batı'nın bir sömürgesi olarak görüyorlardı. Ancak hikaye burada bitmedi. bin dokuz yüz doksanların başında İsrail'in futbol sahnesindeki kaderi değişti. Avrupa İsrail'i kabul etmeye başladı ve ülke Avrupa Futbol Federasyonu'na üye oldu. Bu üyelik İsrail'e Avrupa Kupalarında mücadele etme fırsatı sundu ve adeta bir geri dönüş hikayesi gibi görüldü. Aynı şekilde İsrail, Eurovision gibi etkinliklere de katıldı. Gayet açık ki bu süreç İsrail'in küresel çapta kabul görme ve meşrutiyet sağlama stratejisinin bir parçasıydı. Arkasında tabii ki de A B D vardı. A B D öncülüğündeki Batı'nın İsrail'in normalleşmesi için harcadığı bu çaba İsrail'i kabul ettirmek ve varoluştaki yerini sağlamlaştırmak içindi. Yoksa bu durumun insan hakları veya uluslararası hukukla ilgili bir yanı yok. Bu tamamen güç ve stratejik çıkarla ilgili bir konu. Yoksa Batı'nın Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesinin ardından onu gayrimeşrulaştırmak için nasıl harekete geçtiğini gördük. Yıllarca Filistinlilere sporu politik yapmamalarını söyledikten sonra Rusya'yı tüm futbol müsabakalarından men etti. Bu durum sporun gerçekte nasıl bir politik etkiye sahip olduğunu bize yine ve yine göstermiş oldu. İsrail'in Avrupa'da futbol oynaması sadece coğrafi bir tuhaflık değil. Uluslararası politikaların, tarihsel olayların ve stratejik çıkarların bir yansımasıdır. İsrail'in varlığını ve meşrutiyetini uluslararası alanda sağlamlaştırma çabaları bu karmaşık hikayenin merkezinde yer alıyor. Fakat ne olursa olsun özellikle yedi Ekim'den bu yana birçok sporcu İsrail boykotlarında kararlı. Ya İsrailli takımlara ya da sporculara karşı yarışmayı reddediyorlar ya da onları tamamen dışlıyorlar. Ağır sonuçlarla karşı karşıya kalmalarına rağmen. İsrail'in tüm katliamlarına rağmen hayatta kalabilmesi için insanların zihinlerinde normalleşmesi gerekiyordu. Bu yüzden coğrafi olarak mantıksız olsa da Avrupa'da futbol oynamasına baskılar sonucunda izin verildi. İsrail'in katliamlarını normalleştirmeye çalışanlar hala var ve onlara verebilecek en iyi cevap da sadece ürünlerini ve markalarını değil, onların varlıklarını da boykot etmektir.